Dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Ramazan ayınızı tebrik ederiz. Bu mübarek ayda ülkemizde ve hem ulusal anlamda hem de dünyada çok gelişmeler oldu. Olmaya da devam ediyor diye düşünüyoruz. Ramazanınızı tebrik etmek istedik. Ama bizim için en önemlisi bu mübarek Ramazan ayında hem terörün bitirilmesiyle ilgili hükümetimizin, iktidarımızın yaptığı çalışmalar hem de terör örgütünün terörün bitirileceği noktasında eylemsizlik kararı çok önemliydi. İnşallah bu uzlaşma bir an evvel gerçekleşir, kardeşlik yeşerir, ülkemizde yeniden kavgasız, gürültüsüz terörün olmadığı bir zamanı, yani Türkiye'nin yeni yüzyılı başlamış olur. İnşallah bu süreç hayırla sonuçlanır ve kardeşlik ülkemizde yeniden tesis edilmiş olur ve terörün bittiğini hem ülkemizin içerisinde hem de ülkemizin sınırlarının dışında da bu çatışmasızlık ortamının yerleştiğini görmek bizlere nasip olur. Ramazanınızı tekrardan tebrik ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar. Dört Duvar Derneği'nin sosyal medya hesaplarımızı takipte kalın. Yasalarla ilgili süreci bizler sizlere haber vereceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.